Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dördüncü videomla karşınızdayım. Biliyorsunuz bir önceki videoda hayatımla alakalı bazı kararlar almıştım ve bunları sizle paylaşmıştım. Ve kanser olduğumu aileme açıklamıştım. Artık onlardan da aldığım destekle ameliyata hazırdım. Ertesi gün çok erken saatlerde annem, babam, kardeşim, ablam ve yeğenlerimle birlikte ameliyat olacağım hastaneye doğru yola çıktık. Oraya gittiğimde çok sevdiğim iki arkadaşım da hem bana destek olmak hem moral vermek adına oradalardı ve bu beni açıkçası çok mutlu etti. Sabah 9 gibi doktorumuz da hastanede oldu ve beni odaya aldılar. İşte ameliyat için hazırlıklar başladı. Doktorumuz da aynı zamanda ameliyatla alakalı bilgiler veriyordu. Ameliyatın 1 ile 5 saat arasında sürebileceğini söyledi. Ameliyata kendisiyle birlikte bir doçent doktorun bir de patoloji uzmanının gireceğini söyledi. Patoloji uzmanının girmesindeki amacı da şöyle açıkladı. Ameliyat anında göğüs alınabilirdi ve buna patoloji uzmanı ile beraber üçü birlikte karar verecekti. Aslında bu ameliyatı yapıp sadece işte o göğüsteki kanserli hücreyi alıp lenf bezlerini temizleyip de bitirebilirlerdi. Bu parçalar patolojiye gidebilirdi. Sonrasında oradan gelecek sonuca göre de ikinci bir ameliyat olabilirdim. Yani göğsüm alınacaksa. Ama doktorum beni iki defa yormamak adına patoloji uzmanını direkt ameliyata dahil etmişti. 9.30'a doğru ameliyathaneye doğru götürmek üzere beni görevliler geldi. Ve tabii o anda yine duygusal anlar yaşadık. Yani hem ailem hem işte orada olan arkadaşlarım ve ben gözlerimiz dolu bir şekilde oradan ayrıldım. Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim, açıkçası evet hem çok üzülüyordum ama bir tarafım da çok mutluydu. Çünkü artık hastalığımın adı konmuştu ve çok hızlı hareket ediliyordu ve artık tedavi için bir yolun başındaydık. O açıdan da çok mutluydum. Ameliyathaneye gittiğimde ilk sorduğum şey doktorum hala ameliyathaneye gelmedi mi oldu. Onlar tam gelmek üzere derken doktorum içeriye girdi ve bu beni ekstra ekstra rahatlattı. Anestezi doktoru benimle sohbet etmeye başladı. Aynı zamanda da işte serumuma şırıngayla bir şey enjekte ettiğini gördüm. Bunun narkoz olduğunu anladım zaten. Bana birkaç soru sorduktan sonra tamamen uyumuşum. Hiçbir şey hatırlamıyorum ondan sonrası için. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bazen ameliyat olması gereken arkadaşlarım, yani Allah korusun illa hastalıkla alakalı değil. İşte bu bir estetik ameliyat da olabilir. Ameliyattan korkuyorlar. Bunun da anladığım kadarıyla, yani etrafımdan duyduğum kadarıyla en başlıca sebebi acaba bana narkoz etmezse ya ben o anda ameliyat anında o acıyı hissedersem, oradaki sesleri duyarsam gibi korkuları oluyor.
Arkadaşlar asla ve asla o narkoz, yani o ilaç vücudunuza enjekte edildiği andan itibaren ne ameliyatın başında ne ortasında ne sonunda hiçbir acı hissetmiyorsunuz. Oradaki işlemi hiç duymuyorsunuz. Tamamen uyuyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Yani ameliyatınız 1 saatte sürse, 5 saatte sürse size şöyle anlatayım. Sizin hissettiğiniz süre aynen şu. Gözünüzü kapattınız ve açtınız. Bu süre sanki 2-3 saniye geçmiş gibi hissediyorsunuz siz gözünüzü açtığınızda. Oysa ki 3 saat geçmiş ya da 5 saat geçmiş ameliyattasınız. Ben de gözümü açtığımda asansördeydim. Yanımda işte bir iki tane hemşire ve hasta bakıcı vardı. Odaya geldiğimde yine ailem ve arkadaşlarım beni bekliyordu ve mutlu oldum tabii onları görünce. Ve sonrasında tekrar uyumuşum. Hem bir de hatırladım, aşırı derecede titriyordum. Bu tabii hem ameliyathanenin soğuk olmasından hem de o narkozdan dolayı vücut böyle tepkiler verebiliyormuş. Sonra tekrar uyudum çünkü daha hala ilacın etkisindeydim. Saat 1.30 gibi çıkmışım ameliyattan. Yani 4 saat falan sürmüş ameliyatım. Gözümü açtığımda, yani tam anlamıyla kendime geldiğimde saat 3 falandı. Ve artık üşümüyordum da, her şeyi çok net algılayabiliyordum. Saat 5 gibi doktorumuz geldi ve işte ameliyatla ilgili bilgiler vermeye başladı. Dedi ki ameliyat çok başarılı geçti, her şey istediğimiz gibi oldu. İşte bundan sonraki süreç daha rahat olacak, çok daha rahat ilerleyebileceğiz dedi. İşte göğsümdeki kitlenin temizlendiğini söyledi. Bu arada bunu söylerken hatta ilk önce şunu söyledi bana. Dedi ki Serap, gözün aydın, göğsünü almadık dedi. Yani bana meme koruyucu cerrahi yaptıklarını söyledi. Açıkçası arkadaşlar bu beni mutlu etti, etmedi değil ama şöyle söyleyeyim, inanın doktorum gelip o dakikaya kadar bana onu söyleyene kadar ben asla ama asla göğsüme bakmak benim aklıma gelmedi. Yani ameliyata girmeden önce aslında biliyordum göğsüm alınmış da olabilirdi. Ama nedense o anda doktorum gelip söyleyene kadar asla ben göğsüme bakma gereği duymadım. Sonrasında bunu düşündüğümde şöyle kendime açıkladım. Dedim ki ben kendimi iyi olmak için o kadar kodlamışım ki hani ben şunu hep kendime hazırlamışım. Evet, göğsüm alınabilir ama önemli olan benim sağlığım, göğsümün alınması benim için hiç önemli değil. Ben yeter ki iyi olayım, ne gerekiyorsa yapsınlar diye düşündüğüm için hiç göğsüme bakmak aklıma gelmemiş. Sonra doktorum dedi ki işte göğsü almadık, meme koruyucu cerrahi yaptık dedi. Arkadaşlar göğsün alınmadığı ameliyatlara meme koruyucu cerrahisi adını veriyorlar. Yani o kanserli hücre temizlenip lenf bezlerini almışlar sadece. Buna meme koruyucu adını veriyorlar. Ama göğüs alınan ameliyatlara da mastektomi diyorlarmış. Mastektomi göğüs alınan ameliyatlar, memenin alınmadığı ameliyatlara, yani göğsün alınmadığı ameliyatlara da meme koruyucu cerrahi adını veriyorlarmış. Bunu da öğrenmiş oldum. Ve oradan alınan parçaları da tekrar patolojiye yollayacağını söyledi. Ve şunu sordum ben, 25 tane lenf bezim alınmış aynı zamanda hem o kanserli hücreyle beraber. Dedim ki hocam madem patoloji uzmanı aslında ameliyattaydı, neden tekrar patolojiye gidiyor bu parçalar?
Doktorum dedi ki Serap, biz göğsü alsak da almasak da patoloji uzmanı ameliyatta olsa da olmasa da biz bunları patolojiye yollamak zorundayız. Çünkü oradan gelecek sonuca göre de hem hastalığın evresini belirleyeceğiz hem de kemoterapi alıp almamana karar vereceğiz dedi. Bu sonucun da bir hafta içerisinde çıkacağını söyledi. Sonra işte değerlerime baktı. Çünkü birkaç tahlil yapılmıştı bana. Gayet iyi olduğunu söyledi. Birkaç ağrı kesici yazdı. İşte serum taktırttı falan. Ben o geceyi arkadaşlar çok rahat geçirdim. Yani neticede tabii ki bir ameliyat oluyorsunuz. Tabii ki bir ameliyat acısı var ama hani çok aman aman ağrılı sancılı bir süreç olmadı benim için. Hem verdikleri ağrı kesicilerden, serumlardan çok rahat bir şekilde atlattım. Ertesi gün işte doktorum tekrar ziyaretime geldi. O gelmeden önce zaten birkaç kan tahlilim yapılmıştı. Tansiyonum falan ölçülmüştü. O değerlerle beraber tekrar geldi. Ve dedi ki Serap gözün aydın. Bugün taburcu olabilirsin. Değerlerin çok iyi dedi. Bu da tabii beni çok mutlu etti. Ve bana direnimden bahsetti ayrıca. Arkadaşlar şöyle, diren bazı ameliyatlarda size o içerideki kirli kanın ya da işte varsa enfeksiyonun içeride birikmemesi için, dışarıya akması için takılan bir cihaz diyelim. Şöyle şırınga yardımıyla serum hortumunu ameliyat olunan bölgeye takıyorlar ve o hortumun ucunda böyle plastik torba gibi, bir torbadan biraz daha kalın bir alet var. O içerideki kirli kan ya da işte enfeksiyon oraya akıyor. Siz onu boşaltıyorsunuz. Bu direnin bir hafta benimle kalacağını söyledi. Bu sebepten dolayı da tabii banyo yapamayacaktım. Tek engelim buydu. Bu biraz beni strese soktu. Onun dışında işte her gün pansumanımı nasıl yapacağımı tarif etti. Ve 3 gün sonra pansuman için tekrardan davet etti bizi. Ve biz hastaneden taburcu olduk. Eve geldiğimde de arkadaşlar o 3 günlük süreyi de çok rahat atlattım. Yani tabii ki zaman zaman ufak tefek ağrılarım oluyordu ama ağrı kesicilerle çözebiliyorduk. Çok büyük problemler yaşamadım. Tekrar 3. gün gittik doktorumuzun yanına. Pansumanımı yaptı. İşte yaralarımın gayet iyi olduğunu söyledi. Direnimi kontrol etti. Direnim daha 3-4 gün benimle birlikteydi. Zaten o süre zarfında da patolojiden sonuçlarını da almış oluruz dedi. Ve oradan ayrıldık. Evet arkadaşlar, ameliyat sürecim de böyle gerçekleşti. Yani çok rahat bir ameliyat atlatmıştım. Evet, göğsüm alınmamıştı. Bu beni tabii ki mutlu etti ama mutlu etmesinin en başlıca sebebi benim için, demek ki dedim çok fazla bir yayılım yok ve ben bu hastalığı yenebileceğim diye düşündüm. Göğsüm alınmış olsaydı ama sonra bunu öğrendim. Doktorum dedi ki hani göğsün alınmış olması demek hastalığın çok aşırı yayıldığı anlamına da gelmiyor. Bu tamamen yaşla alakalı olduğunu öğrenmiş oldum. Ve artık 4-5 günü beklemeye başladım. Hem patoloji sonuçlarım gelecekti, hastalığın evresini öğrenecektim. Kemoterapi sürecine doğru da yol almaya başlamış olacaktım.
Evet arkadaşlar, 4. videomun da sonuna geldik. Sizden şöyle bir isteğim var. Eğer bugüne kadar ya da bu videoyla alakalı kafanıza takılan, sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa mutlaka ama mutlaka tekrarlıyorum. Yorumlara yazarsanız ben ya bir sonraki videoda size cevap vereceğim ya da yorumlardan cevap vermeye çalışırım ama mutlaka döneceğim size. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın ve hoşça kalın.